Günaydın arkadaşlar. Herkese mucizelerle dolu bir gün diliyorum. Muhteşem ötesi bir gün olsun. Bakalım şu anki mevcut durumunuzla ilgili günlük bir tarot kartımızı seçelim. İlahi kanallardan bana gelen en doğru bilgiyi almak istiyorum. Bütünün ve kolektifin en yüksek hayrına olsun. Bakalım şu an içinde bulunduğunuz mevcut durumla ilgili günü tarot kartı ne diyecek? Aşıklar kartı şifa olsun diyorum ve kartımızı seçelim. Evet, kolektifin en yüksek hayrına bakalım günün tarot kartına. Enerjilerimizi yükleyelim. Kolektife gelsin diyoruz ve arkadaşlar değnek kralı, değnekler Koç, Aslan, Yay burcundan olabilirsiniz. Ama burçları ben ek bilgi olarak veriyorum. O burçlardan da olmayabilirsiniz. Yalnız diyor ki bakın, gözü sizde olan bir erkek yolunuzu bekliyor. Bu ayrıldığınız partneriniz olabilir. Şu anda mevcut bir ilişkiniz varsa, aranızda kırgınlıklar varsa sizi çok özlemiş arkadaşlar. Size karşı acayip derecede tutkulu, özlemiş ve gördüğünüz gibi bakın resimde de anlatıldığı üzere başını arkaya çevirmiş, sanki sizin yolunuzu gözlüyor. Çok özlediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi ex partneriniz olur. Şu anda mevcut ilişkinizde bir kırgınlık yaşamışsınızdır, sorunlarınız vardır. Diyor ki ben seni çok özledim. Gözüm hep sende. Hep geriye bakıyorum, yaşadıklarımıza bakıyorum. <clears throat> Dönüşememiş arkadaşlar. Daha sizden kopamadığı için yoluna devam edemiyor. Çünkü aklı, fikri, duyguları sizde. Özellikle de tensel olarak çok özlediğini size söyleyebilirim. Kolektifin en yüksek hayrına olsun, şifa niyetine olsun. Mucize günler diliyorum. Hoşça kalın.